Hı? Hı? Ne oluyor? Ne oluyor bu telefon sesi ne? Ay ne oluyor ya? Of, bu saatte gecenin kaçında kim arıyor ya? Alo, alo, efendim buyurun.
Oyuna gelmek ister misin?
Ee, ne oyunu ya?
Ee, boş ver oyunu. Gelmek ister misin?
Hayır istemiyorum. Kapat kapat. İyi günler, iyi günler. Neyse kapat. Allah Allah. Gecenin bu saatinde ne oyunu ya? Ne oyunu ya? Yine başladık oyun oyun ya. Bakayım dolap. Lan dolapta da hiçbir şey kalmamış ya. Bu ne ya? Ya kim arıyor ya? Alo, alo, efendim.
Oyuna gelmek ister misin?
Allah Allah. Ya kardeşim istemiyorum, kapatsana.
Lan oyuna gelmeyecek mi?
Gelmeyeceğim, Allah Allah, kapat ya. Allah Allah. Neyse. Allah Allah, beni de bu saatte herkes arıyor ya. Sanki bakkal oldum ya. Millet beni arıyor. Of. Neyse. Aha. Anam bu sefer de zil çalıyor ya. Allah Allah. Acaba beni bakkal mı sandı millet ya? Şöyle gireyim bakayım. Allah. Ne ne var ya? Ne var ne? Ne?
Oyuna nasıl gelmesin lan sen?
Ee, gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Neredeyim? Ha? Burası neresi? Ha? Neredeyim? Hey imdat, yardım edin. Kimse yok mu? Lan kimse yok mu? Hey kimse yok mu? Alo. Kimse yok ya. Ne yapacağım? Ee, kırabiliyor muyum? Dur kırayım ya şunu. Ee, ne tarafı kıracağım? Burayı kırsam. Ee, dur bakayım bura nere? Ee, kum var. Burada ne var? Burayı açalım. Allah'ım inşallah kötü bir şey çıkmaz. Oh tam çıkmadı. Allah'ım inşallah buradan da çıkmaz. Allah'ım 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 çıkmasın. Ha tam çıkmadı. Buraya bakalım. Burada hiçbir şey yok. Ee, e bu ne? Üstü kazacağım galiba. Ben doğruymuşum. Tamam kırayım üstü. Kır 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 kır. Ha bu ne? Bir tane yün çıktı. Ee, iPhone'um yanımda. Tamam iPhone yanımda. Aa, aa tam çıktım. Hop bir tane daha yün. Tamam. Şöyle bir tane daha. Neredeyim ben ya? Bura nere ya? Of ya. Of ya. Ne oluyor? Hah, bir dakika. Şöyle. Allah Allah. Ya yine telefon çalıyor. Allah'ım lütfen Sonic Squid Game olmasın. Kim arıyor acaba bakalım. Alo. Alo efendim.
Merhaba dostum Enes. Sizdeyim, sizin evin önündeyim de kapıyı neden açmıyorsun dostum ya?
Evde değilim ki ben. Ya evde değilim.
He? Neredesin dostum, ben Bebek Sonic'i görmeye geldim de seni göremedim.
Ee, ben şeydeyim. Çöldeyim, çölde.
He? Çölde ne yapıyorsun ya?
Ya bilmiyorum ya. Buraya bir yere geldim bilmiyorum hiç ya. Allah Allah. Yardıma gelebilir misin?
Tamam kapat. üç saniye oradayım.
Tamam. Bir, iki, üç. Ee, nerede? Nerede? Aa! Aa! Dostum merhaba.
Merhaba dostum, nasılsın bakalım?
Oha tam üç saniyede geldin he. Çok hızlısın Sonic ya.
Ne demek dostum, hemen anında fişek gibi geldim yanına.
Çok iyisin Sonic. Bizi nereden buldun beni?
Ee, çölleri biliyorum da ondan.
Ha, beni buraya Squid Game'ler hapsetti. Evi kaybettim ya. Onun için bebek şey e, Sonic yani şey yapamadım bir türlü. Portalla mı geldin?
Evet dostum, portala direkt yanına uçtum.
Ha, ben burada kim var? Aa bir dakika, burada da birisi var galiba. Bir dakika şuna da bir bakalım kim varmış burada.
Şöyle bakalım. Ha, bu kim? Şöyle.
Bana para ver. Bana para ver. Bana, bana para ver lütfen abi.
Ha, niye sana para veriyorum ya? Niye biz buna para veriyoruz?
Bilmem ki dostum, garip bir insan.
Ee, ben sana para mara vermiyorum. Üstünü açtım. Hadi çık buradan.
Ee, ben burada yaşıyorum abi.
Ha, Allah Allah. Hani burada niye yaşıyorsun?
Evim yok. Buraya, buraya ev yaptım.
Allah Allah, akıl versin kardeşim sana. Neyse hadi Sonic gidelim gel. Hadi gel.
Dur dostum dur, seni kucağıma alayım da hemen gidelim.
Ha, anam lan bırak beni.
Hayır dostum, hadi gidiyoruz, kaçao.
Hadi gidelim. Hoppala hoppala aman. Ha, Sonic teşekkür ederim dostum ya. Çok iyi bir şekilde geldik. Hızlı bir şekilde.
Ne demek dostum, ne demek, rica ederim. Neyse ben oğlumu zaten çok bol bol gördüm ya. Ee, dostum sen istiyorsan yukarı çık.
Ha, tamam tamam.
Ee, bir şey olursa beni ara, sakın unutma Enes, tamam mı?
Tamam tamam seni ta- tabii ki de ararım.
Tamam dostum, hadi görüşürüz, ben kaçarım.
Hadi görüşürüz görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz, bay bay, hoppala.
Hadi bakalım görüşürüz. Ne kadar iyi adam ya valla. Bu Sonic çok iyi adam ya. Valla çok seviyorum ben bu Sonic'i arkadaşlar. Neyse şöyle bakalım. Of, burada da hiçbir şey yok ya. Dolaba gidip bakayım ya. Dolapta bir şey var mı? Bakalım. Oha! Dolapta yemek var. Vay be. Çok iyi. Arkadaşlar e, Sonic dolaba yemek de koymuş. Çok iyi insan ya. Vallahi sağ olsun ya. Bu şöyle bir tane... Oh be, mis gibi. Hiç uyuyasım da gelmedi şimdi ya. Biraz dışarı çıkayım, temiz hava alayım. Saat ge geç, gece güzel oluyor. Akş şey sabaha doğru olunca. Neyse şöyle ha? Yine telefon çalıyor ya. Alo, alo efendim.
Merhaba Enes, ben kertenkele, pardon kedi çocuk.
Ha? Merhaba kedi çocuk.
Ha, ben iyi kedi çocuk değilim ama şu an gözümün önündesin. Ama sen beni görmüyorsun.
Ha, neredesin ya? Ee, ne taraftasın?
Beni göremezsin, ben gizlendim. Hatta şu an odunların altındasın.
Evet oradayım. Sen neredesin ya? Bu benim... Lan ne yapıyorsun lan orada?
He? Oh, olamaz ya, sen beni nasıl gördün ki?
E, görürüm ben seni, orada duruyorsun.
Of ya, of ya, aman. Neyse ben gidiyorum içeriye. Bu beni nasıl gördüyse.
Hadi gir, <laughs> gir. Beni korkutacak aklı sıra. Yürü lan, gir lan içeriye. Allah Allah. Gelmiş beni korkutacak aklı sıra. Neyse girdi içeriye. Neyse. Acaba orada ne var ya? Ana onlar niye orada ki? Ana Allah Allah, harbiden onlar niye orada? Ama neyse ya, ben eve gireyim.
Enes amca neredesin?
Ha, buradayım bebek Sonic, sen ne uyandın?
Ee, Enes amca uyutmadın ki bütün ya.
Ya niye? Ne oldu sana?
Enes amca uykulu uykulu uyandım, neyse sen kimle konuşuyorsun beş saattir ya?
Ya kim o kim? Neler oldu neler bebek Sonic, anlatsam inanmazsın. Neyse gel şimdi. Pijamaskeliler şey yaptı. Ee, geldi. Oh benim tam kılıçlar falan da var. Şunları alalım.
Ee, Enes amca bu saatte ne kıyıcı ya?
Ya gel bebek Sonic, uyuma hadi ya. Gel kendine gel. Al sana bir tane biftek vereyim de kendine gel.
He, Enes amca bana bir tane elma ver.
Tamam al bakalım, al elmayla kendine gel. Hmm, ne alsak ki? Şundan alsam. Ee, bir tane bundan alsam. Ee, tamam bunlar yeterli. Tamam bebek Sonic, kılıcımı falan aldım ben. Sen istersen bir, birkaç tane şey fırlatma şeyinden al bundan. Şundan fırlatırız böyle bir şey olursa. Üstlerine doğru. Şöyle bir tane de balon şey aldım. Bir tane elime bunu geçirdim. Tamam. Şu an çok iyiyim bebek Sonic. Bak elime.
Ana Enes amca o ne ya elindeki?
Ha işte bu yeni. Bunu görmedin sen. Neyse gel benimle. Pijamaskeli egzeler var bebek Sonic. Onların bir evine gideceğiz, uğrayacağız. Acaba ne yapıyorlar? Beni aradılar. Ee, garip bir şekilde çözemedim ama çok garipti. Gel bebek Sonic.
Geliyorum Enes amca, neredesin?
Gel gel buradayım. Heh. Gel. Buraya nereden gelebiliriz sence buraya?
He, ben bunun girişini biliyorum Enes amca. Arka taraftan da bu ağacın girişi.
Tamam bende zıplama falan da var. Gel bakalım. Aha. Aa buldum, gel gel bebek Sonic buradan.
Neredenmişsin Enes amca?
Aa, buradan buradan arkana bak bu taraf. Ana yaktım lan seni.
Yanıyorum ula, ula yanıyorum la.
<laughs> Pardon pardon gel. Ha buradanmış. Anam bu ne? Buradan da ha oraya çıkıyor. Ay ay. Tamam gel bebek Sonic, buradan böyle gideceğiz.
Enes amca dikkatli git.
Tamam tamam. Gel sen benimle gel. Şuru bu ne? Aa! Ha bu ne? Bebek Sonic dikkat et. Bu ne? Burada ne var? Şöyle. Aa, aa, bebek Sonic yardım et, öleceğim.
Enes amca, Enes amca. Hu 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 hu. Geldim Enes amca. Ula, ula kıyım mı Enes amca?
Aa, bebek Sonic öleceğim. Aa Bedrock varmış. Tamam ölmem ölmem de. Bedrock'tan nasıl çıkacağım ben?
Ee, dur Enes amca düşüneyim biraz. Bedaktan çıkamazsın. Kıyım ya. Ana ben de giydim la.
Lan sen niye girdin?
Enes amca bilmiyorum ki la. Nasıl giydim ki ben bu ya?
Ya aferin sana, aferin. Nasıl çıkacağız biz buradan ölürsek ya?
Enes amca ilk köyü sen sen uyuyorsun. Ben sonradan geliyorum. <laughs>
<laughs> Ya sen var ya çocuk. Ee, nasıl yapacağız ki? Eyvah geldik. Peki ne yapacağız şimdi burada? Ne yapacağız? Etrafa bir sağa tıklayalım, belki bir şey vardır diye. Buralara bakalım. Buralara bakalım. E, hiçbir şey yok bebek Sonic, ne yapacağız?
Ana ne yaptın lan Enes amca?
Bir şey yaptım. Bir şey açıldı. Aha. Bir şey açılıyor bebek Sonic. Dur. Nereden açılıyor bu? Aha. Aha. Burada bir yer açılıyor bebek Sonic.
Nasıl giydiriyor Enes amca?
Bilmiyorum ki. Bir dakika. Ha şurada. Buraya nasıl çıkacağız? Aa bebek Sonic gel gel.
Ana nasıl çıktın lan Enes amca ya?
Bilmiyorum ki. Heh gel öyle.
Ana bu nasıl oluyor?
Aa! Ha, yine düştüm, gel gel.
Enes amca ne oluyor ne oluyor?
Ha ses ol bebek Sonic, sessiz ol. Sessiz ol.
Neyse biz bunların hepsini öldüreceğiz kardeşlerim. <laughs>
Olamaz, bunlar bir şeyler konuşuyor bebek Sonic. Sessiz ol, gözükme.
Tamam Enes amca. Bu tarafa doğru bakıyorlar. Nasıl gideceğiz?
Benim gibi eğil, çömel. Böyle çömel, gel benimle. Şöyle gel.
Ana sen onu nasıl yaptın lan Enes amca? Kafamı göstereyim mi şöyle?
Ha öyle yap, gel gel. Böyle gel. Şöyle bakalım ne, ne planlıyorlar bunlar başka?
Evet kardeşlerim, bunların hepsini öldüreceğiz. Bunlar ölecekler ve köy bizim olacak. <laughs>
Lan köle, köyü ele geçirecekler bebek Sonic.
Ana Enes amca biz bunlar kafalarına iki tane yumruk kulakla. Bunlar iki ile geçiremişler.
Vallahi geçiremezler. Gel bebek Sonic, bunları dövelim.
Tamam Enes amca hazır mısın sen? Kılıç hazır mı?
He, bende var. Sende var mı kılıç? Bende bu var.
Ana benim katana yok Enes amca, bana bir şey ver o zaman.
He, tamam sana bunları veriyorum. Al. Bunlarla savaş. Bunlara sağ tıklarsan böyle biri sağ biri soluna geçiyor.
Nasıl yani? Böyle mi? Ana!
Lan ne yaptın? Gelin lan buraya. Allah size. Oo, yaktım ben bunları.
Hayır, yerimizi öğrenmişler, olamaz.
Oo, çok sert duruyor lan bu bebek Sonic. Kaç kaç. Bebek Sonic ağa takıldı. Şu ağa takıldı. Tam bebek Sonic uzak dur. Ben bunları öldüreceğim şimdi. Hona kuşa. Oo, bir tane buna vurdum. Bir tane gel bakalım böyle. Şöyle bir tane de sana vuracağım.
Gel buraya, sen bizim yerimizi nasıl öğrendin?
Öğrenirim ben. Hop bam bam bam. Bebek Sonic öleceğim lan. Oo, gitsenize lan. Ağa takılın eyvah. Bebek Sonic tak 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 ağa tak bunları. Şuna bir tane, şuna bir tane vuracağım. Şöyle gel bakalım buraya.
Ana çiziyor çiziyor çiziyor.
Bebek Sonic vur ona. Oha, bu çok sert duruyor. Gel lan buraya. Oha, arkadaşlar bu çok sert duruyor. Şunları şöyle bam bam öldürdüm, süper. Tamam gel bakalım buraya. Sen de gel.
Ana koca iki tanesini vurdum kafasına Enes amca.
Lan bana ne vuruyorsun?
Ha pardon Enes amca kaça giydim.
Ya neyse Bebek Sonic. Aa, oha o ne?
Ana bilmiyorum ki Enes amca var ya.
<laughs> Oha çok havalı. Neyse. Oha dur. Aa, Bebek Sonic niye vuruyorsun bana?
Enes amca bilmiyorum ki silah oldu la bu. Normalde kılıç değil miydi?
He vurma bana, bana vurma. Neyse dur. Tamam Bebek Sonic bitti galiba, bu kadardı.
Nasıl bu kadar mıydı?
Galiba bu kadardı. Başka bir şey yok gibi. Bu etrafta bir şey var mıdır? Dur Bebek Sonic vurma. Canım çok az oluyor sen vurunca. Şöyle bu tarafta ne vardır ki?
Enes amca şuradan bir tık diye ses geldi şu tarafta.
Bu tarafta mı?
Evet o tarafta.
Tamam bir dakika. Dur tamam bakacağız. Ona burada bir şey var Bebek Sonic gel.
Neydi? Bak ben doğru söyledim değil mi?
Evet bak şurada bir şey var. Gir oraya.
Oya tamam bir Enes amca dur bakayım bakayım.
Dur Bebek Sonic ben burayı geç bakayım bir oradan. Bu ne? Ne aç? Aa geçsene bir Bebek Sonic.
Anam yandı mı ne?
Dur bir dakika bir şey açılıyor. Bir şey açılıyor. Oo Bebek Sonic. Oo!
Bakayım ne var? Bakayım bir de bakayım Enes amca.
Gel gel çabuk çık bak.
Nasıl çıkayım? Oo ya.
Aa, aa bak gördün mü?
Ana bu ne la? Ana Enes amca bir şey var la.
Ha gördün mü? Al bakalım hepsini al hadi. Hepsini alalım. Bunlar bize bayağı işe yarar. Bunu şeye satarız. Bizim Mahmut amcaya satarız. O bayağı seviyor böyle şeyleri. Tam Bebek Sonic böyle bir tane kılıç çıktı. Bir tane böyle bir şey çıktı. Büyük ihtimal Mahmut amca biliyordur. Hadi gidelim Mahmut amcaya satalım bunları.
Tamam Enes amca.
Dur bir dakika bana vurma yine ya. Çıkalım şuradan bir. Ay bu ağlar ne kadar iğrençmiş ya. Neyse arkadaşlar biz şimdi Mahmut Usta'nın yanına gideceğiz ve bunları satacağız. Gel Bebek Sonic.
Giyeyim Enes amca.
Bunları arkadaşlar satacağız Mahmut Usta'ya, sonra bunların parasını alacağız. Neyse kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yanında çıkan iki tane video var. Onları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Ay kafam gözükmüyor. Bay bay.